Kuyruklardaki yerimizi alalım lütfen.
Hadi canım hadi. Koş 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 koş.
T R T bir ekranlarında yepyeni bir yarışma başlıyor. Yenilikçi, heyecan dolu ve de bol ödüllü bilgi yarışması Kuyruk, T R T bir izleyicilerinin vazgeçilmezi olacak.
Arkanızdaki kalabalığı bir görmenizi isterim. Bakın nasıl bir kalabalık var arkanızda.
Bir de bugün yarışma setine gitti. Yarışmanın sunucusu Uraz Kaygılaroğlu'ndan yarışma ile ilgili bilmek istediğiniz, merak ettiğiniz her şeyi öğrendi. Hepsi az sonra.
Kimin kaç puan aldığını arkadaki...
Asker arkadaş, biraz daha acele edebilir misin? Bir an önce varalım, ne olur ne olmaz biliyor musun?
Hüseyin Bey gidiyoruz işte, iki ayağımızı bir pabuca sokturmayın.
Ya siz onları bilmiyor musunuz komutanım? Onlar şeytana pabucunu ters giydiri.
Tamam oğlum sür, biraz daha hızlı sür.
Sür.
Onlarla gülüyor, onlarla hüzünleniyor. Pazartesi akşamları her yeni haftaya Yeşil Deniz'de sımsıcak bir merhaba diyoruz.
Hanımlar, beyler, abiler, ablalar, küçük kardeşlerim, akranlarım. Yepyeni bir yarışma Kuyruk'la şu anda karşınızdayız. Millet olarak yıllarca gaz kuyruğu, metrobüs kuyruğu, ekmek kuyruğu, yağ kuyruğu gibi kuyruklarda durdunuz. Ama daha önce hiç para kuyruğunda durmadınız.
Hiç bu kadar eğlenceli bir bilgi yarışması izlemediğinizi iddia ediyoruz. T R T bir yine sizi çok şaşırtacak.
İleride marangoz olacak kesin.
Hafta içi her gün on yedi otuzda ekranlarda olacak Kuyruk Bilgi Yarışması gününüze keyif ve neşe katmaya geliyor.
Hey!
Ya değilim beyazda.
Ben bir gerçeği itiraf etmek istiyorum.
Evet.
Hiç kimse mi güvenmez yani? Onu anlamadım.
Şimdiye kadar hiç Hakan'ı sevmedik.
Çok yazık. Çok yazık var.
İçten ve sempatik oyuncu Uraz Kaygılaroğlu'nun sunumuyla daha da eğlenceli hale gelecek yarışmayı çok seveceksiniz.
Hı? Bak şöyle bak.
Gençler taktik yapmayın, ikinci olursunuz.
Yo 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 yo. Ama yarışma sonunda kimin ikinci olduğunu göreceğiz.
Allah Allah. Biz ne yapıyoruz? Korkuyorum şu anda.
Bilgi yarışmasının her etabında kendinizi sınayacak, bir yandan da çok eğleneceksiniz.
İzle.
Elimde çok acayip şeyler var Nergül abla, ilgilenirsen. Efendim, kuyruklardaki yerimizi alalım lütfen.
Heyecan dolu etaplarla maceranın içine dalmaya hazır olun.
Terbiyesizlik etmeyin. Oraya gidin, oraya gidin.
Şaşırtıcı sorular ve ödüllerle Kuyruk başlıyor.
Ve süre bitiyor. Herkes yerini belirlemiş oluyor. Alper A demişsin. Aynı şekilde Gülşen A demiş ve Sebile de aynı şekilde A demiş. Herkes üç yüzü dörde bölmeyi biliyormuş sevgili seyirciler.
Yarışmanın tüm detayları Uraz Bey'in anlatımıyla karşınızda. Bize biraz yarışmadan bahseder misiniz?
Biliyorsunuz arkadaşlar dedi.
Hatta onu şöyle yaparız.
Üç tane takım e, dörder kişiden oluşuyorlar. Aile olabilirler, arkadaş olabilirler, birlikte geliyorlar. E, toplamda on iki kişi. Her soruda her gruptan şu yukarıda görmüş olduğunuz bölümlerde oluyor yarışmacılarımız. Oradan birer tanesi konu başlığını öğrendiği zaman e, aralarında tercih yapıyorlar. Hangisinin o konu başlığında daha iyi olabileceğine dair. Buraya geliyorlar ve benim sorduğum soruya bir cevap veriyorlar. yirmi saniye gibi bir süre içerisinde. Bu sırada işin zaten komik yanı da burası. Arkada kalan dokuz kişi e, hangisinin doğru cevap verdiğini, hangi takımdan olduğuna bakmaksızın tercih edebiliyor. Dolayısıyla böylece eğer sizin takım arkadaşınız doğru cevap vermemişse ve başka bir takımın e, oyuncusunun daha iyi bir cevap vereceğini, daha doğrusu doğru cevap vereceğini düşünüyorsanız arkasında durarak o takımın puanından kendi hanenize puan götürebilirsiniz.
Gülşen anne,
E destek olmak için geldim. Bak ne yaptı
gençlere destek.
Madem bilemiyor.
oldu mu şimdi?
Yarışmacılar için kurallar kadar kolaylıklar da olduğunu düşünüyoruz.
Üç tane de joker hakkımız var. E, kuyruğuma aynı parayı ver, kuyruğumdan tahsil et, kuyruğumda kimse olmasın. Çok eğlenceli bir hal alıyor çünkü bir süre sonra işler iyice karışıyor. Ee, sizin yani geldiğiniz arkadaş grubunuz size güvenmeyerek başkalarının arkasında puan arayışına geçiyor. Stratejik olarak böyle şeyler yapılabiliyor. Jokerleri stratejik bir şekilde kullanarak e, yine e, takımlarına puan kazandırabiliyorlar.
Biraz da ödüllerden bahsedelim mi?
Yarışmanın ödülü bütün şartlar tamamıyla e, yarışmacıların lehine ve doğru stratejilerle ilerlerse kırk beş bin liraya kadar ulaşabilir.
İşte sevgi, işte aşk, işte Ferdi.
Peki nasıl yarışmacı olunuyor?
Tam şurada gözüküyor. Kuyruk T R T bir nokta com adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Ee, sizleri de aramızda görmek isteriz.
İyi olan kazansın diyor ve yarışmacılara başarılar diliyoruz.
Süreniz üç, iki, bir, başla!
Uraz Kaygılaroğlu'nun sunumuyla ödül, eğlence ve heyecan dolu bilgi yarışması Kuyruk ilk bölümüyle ekranları sarsmaya geliyor.
Haydi Gülçen! Kolumuza da dolayacağız aynı zamanda Sebile!
Ya bu çok stratejik ya var ya.
Sekerken ayakların hep yere değdi.
Kuyruk bilgi yarışması hafta içi her gün saat on yedi otuzda T R T bir'de.
Erkan üflüyor, Erkan püflüyor, Erkan!
Bahri değil mi lan o? Kavga mı ediyorlar lan bunlar?
Ana.
Ne yapıyor lan orada o?
Şehrin kaosundan, egzoz dumanından, sonu gelmeyen gürültü patırtıdan sıkıldım. Kaçacak bir yerim de yok diyorsanız yanılıyorsunuz. Her pazartesi akşamı T R T bir ekranlarında Yeşil Deniz sizi yemyeşil ve sıcacık bir yolculuğa davet ediyor.
Vallahi ben arkadaşlarıma uydum abi. Hep Allah yüzünden abi. Vallahi arkadaşlarım yüzünden.
Hatice'den farkın yok vallahi.
<laughs> Basın üstüne çık, basın üstüne.
Vay be. Lan bizdeki şansı bak. Tam da devletin kaçak radyoda affettiği zaman denk gelmişiz be.
Yeşilovalı sadıçlarla birbirinden eğlenceli, durdurak demeyen maceralara hazır olun.
Olunca Allah bize yardım eder demedim mi be?
Dedi. Allah için dedi.
Akşam akşam böyle manalı manalı böyle mesajlı mesajlı konuşmalar nereden çıkıyor böyle?
Karnından çıktı değil mi?
Aşkların ve dostlukların en saf halinin yaşandığı Birgi'de her yaralı gönle merhem olabilecek bir hikaye var.
Karnında kıymetli bir şey taşıyor sen. Allah! Baba alıyorum lan! Baba alıyorum ya ben!
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin.
Sımsıcak karakterleri ve ekranların en organik hikayesiyle Yeşil Deniz'i amana kaçırmayın.
Efendim, ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol Ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar.
Böyle adamı içeri tıkıverirler işte.
Selamun aleyküm Yeşilova.
İsmail'in kefalet parasını ödeyecek misiniz?
Ben öderim. Yok gari.
Çok para bu gençler.
Hapishanelere güneş doğmuyor gari.
Yeşil Deniz yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide T R T bir'de.
Abi.
Biz bir şeyler yapamaz mıyız?
Bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
Hoş geldin. Neden?
Oo, komşu duymadın mı kız?
Halı dayı.